Antalya'nın Alanya ilçesinde halk otobüsü şoförünü darbeden şüpheli gözaltına alındı. Alanya'da üniversite kampüsü hattında çalışan Antalya Büyükşehir Belediyesi'ne ait özel halk otobüsüne binen Ukrayna uyruklu şahıs şoför Hayrettin Bayır'a Mahmutlar Mahallesi'ne gitmek istediğini söyledi. Ancak güzergahı dışında olduğunu söyleyen Bayır araçtan inerek tartıştığı şahsın saldırısına uğradı. Aldığı darbeler sonucu yaralanan Bayır vatandaşların ihbarı üzerine olay yerine gelen yüz on iki acil servis ekiplerince Alanya Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Saldırının ardından olay yerinden kaçan şüpheli polis ekiplerince evinde yakalandı. Karakoldaki işlemlerin ardından adliyeye sevk edilen zanlıya adliye önünde bekleyen Bayır'ın şoför arkadaşları tepki gösterdi.
Biz şoför esnafı olarak bu zanlının tutuklanmasını ve bütün birimlerin, kolluk kuvvetlerimize sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz. Bizleri yalnız bırakmadılar. Devletimize ve adaletimize saygı duyuyoruz.